Yine AYT denemesinden bir geometri sorusu, analitik geometri sorusu. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat sisteminde birbirine dik olan y eşittir ax artı b ve y eşittir bx artı a doğrularının x eksenini kestiği noktaların koordinatları toplamı 82 bölü 9'dur. Buna göre a artı b toplamı kaçtır şeklinde gelmiş bir soru. Şimdi y eşittir mx artı n şeklinde olan bir doğru denkleminde x'in önündeki katsayı direkt bizim eğimimiz oluyordu. Yani buradaki bu doğrunun eğimine m1 diyelim. Bu a olacaktır. Bu da diğer doğrunun eğimi m2. O da b olacaktır. Dik kesişen doğruların, dik kesiştiğini söylüyor çünkü soruda. Birbirine dik olan diyor bakın. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir arkadaşlar. O zaman a çarpı b'nin eksi 1 olması gerekir bu bilgi doğrultusunda. Şimdi bir diğer bilgimizde x eksenini kestiği noktaların koordinatları toplamını vermiş. Bir doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 değeri veriyoruz. Burada y'ye 0 verirsek ax artı b eşittir 0 olacağı için x buradan eksi b bölü a gelecektir. Burada y'ye 0 verirsek bx artı a eşittir 0 olduğundan x eşittir eksi a bölü b gelecektir. Yani birinin eksi b bölü a'ya 0 noktasında, diğerinin eksi a bölü b'ye 0 noktasında x eksenini kestiğini biliyoruz ve bu noktaların koordinatları toplamına 82 bölü 9 demiş. O zaman bunları toplayıp 82 bölü 9 olduğunu söylememiz gerekiyor. Eksi b bölü a artı eksi dediğimde yine eksi olacak. Eksi a bölü b eşittir 82 bölü 9. O zaman b bölü a artı a bölü b eşittir eksi 82 bölü 9 diyebiliriz. Paydaları eşitleyecek olursak burayı b ile burayı da a ile çarpalım. B kare artı a kare bölü ab eşittir eksi 82 bölü 9. A çarpı b'nin eksi 1 olduğunu söylemiştik. O zaman burası eksi 1 olacaktır. O zaman buradan da b kare artı a karenin 82 bölü 9 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Elimizde bir de a çarpı b'nin eksi 1 olduğu bilgisini de tekrar buraya koyalım, unutmayalım. Çünkü bizden a artı b toplamı hangi değeri alabilir diye sormuş. A artı b'nin hangi değer alabileceğini bulacağız. Bunun karesi arkadaşlar a kare artı b kare artı 2ab'ye eşitti biliyordunuz. O zaman burada a kare artı b kare 82 bölü 9 gelmişti. 2ab yerine de ab eksi 1 olduğu için 2ab yerine eksi 2 yazarız. Bunu da eksi 18 bölü 9 olarak paydaları eşitlemek amacıyla yazarsak 64 bölü 9 gelecektir A artı B'nin karesi. O zaman A artı B buradan ya eksi 8 bölü 3 olmalıdır ya da artı 8 bölü 3. Çünkü her ikisinin de karesi 64 bölü 9 yapabilir. Hangi değeri alabilir dediği için demek ki A artı B eksi 8 bölü 3 olmalı.